Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Irak'taki Amerikan güçlerinin kent merkezlerinden çekildiği 30 Haziran'dan bu yana kuzeydeki itilaflı bölgelerde artan şiddetten endişeli. Son dönemde sıklıkla saldırılara hedef olan Musul ve Kerkük'te ay başından bu yana ölenlerin sayısı 100'ü aşkın. Peşmerge ve merkezi yönetimin güvenlik güçleri arasında yetki paylaşımının olmadığı bölgelerde can kayıpları her geçen gün artıyor. Etnik gruplar arasındaki gerilim de her saldırıyla yükseliyor.
As the Iraqi security forces assume responsibility for security within the cities across the country.
Irak'taki Amerikan güçlerinin komutanı Ray Odierno bu gerilimle ilgili planlarını sonunda açıkladı.
It is a day when Iraq,
Sorunlu bölgelerde Amerikan askerleri merkezi hükümetle bölgesel yönetime bağlı güvenlik güçleriyle beraber görev yapacak. Odierno'ya göre Amerikan askerinin ortak mekanizmadaki varlığı uzun süreli olmayacak.
July 1st, as we did on June 30th, and we will be here.
Amerikalı komutan, iki grubun beraber rahatça çalışacak kadar birbirlerine güvenmelerini sağlayacağız. Daha sonra yavaş yavaş aradan çekileceğiz diyor. Amerikalı komutanın planı ortak güvenlik gücünün önce Musul'un bağlı bulunduğu Ninova eyaletinde devreye girmesi. Ortak kuvvet daha sonra başkenti Kerkük olan El Tamim ve Diyala eyaletlerinde de göreve başlayacak. Odierno, Iraklı ve Kürt yetkililerin Musul ve Kerkük çevresindeki tartışmalı bölgelere Amerikan askerinin girmesini prensipte onayladığını söyledi. Ancak taraflar arasında henüz resmi bir uzlaşmaya varılmış değil. Irak'taki yerel yetkililerden de Araplar ve Kürtler arasındaki kutuplaşmanın ne kadar büyük olduğunu gösteren açıklamalar geliyor. Ninova eyaletinin Sünni Arap valisi, Amerikan askerleri topraklarımıza girebilir ancak Peşmerge'nin varlığına gerek yok açıklamasında bulundu.